Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bugün görüyorsunuz Colette'le Knockout'ta Knockout şöyle görüyorsunuz. Bu haritada kupa kasacağız. Şu anda kupamı görüyorsunuz. Ben ta bugün oldum. 9500. Bu 1000 yapmaya çalışacağız bugün. İnşallah seversiniz. Şimdi videomuza geçelim. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar bu ara karakterleri değiştireceğiz. Colette ve Mandy olarak değiştirip duracağız.
I just want your autograph. Annie is my name. Sweetness ain't my game.
Bu ara Mandy'nin şöyle bir şeyini aldım. Hatta bana çıktı diyelim. Çok güzel bu ara. İlk önce Colette'le başlayalım. Şöyle seviyesini yükseltelim tabii.
One taste is all it takes.
Dur bakayım. Arkadaşlar arada kayda bakıyorum da ondan. Şimdi girelim. Colette. Colette babamız. Colette ne yapıyorsun? Arkadaşlar şimdi bir oyunumuza girelim. Bam. Girdik. Şöyle bekliyoruz. Bugün biraz proluğumu göstereyim değil mi ya? Allah Allah. Şimdi ayıptır söylemesi proyuz ya arkadaşlar.
Look, my favorite brawler!
Bakın bakın izleyin arkadaşlar. Lan hareket et lan. Ha, tamam hareket etti arkadaşlar. Neredesin? Bam. Oha buldum. Arkadaşlar buldum buldum. Ölüyordum. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim.
That leaves a mark.
Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Tamam. Oyun şeye dönecek vallahi. Ama devam ediyoruz. Of, bu arada Dragon sezonunun şeyi işte haritası. Çok güzel. Mis gibi. Baya baya iyi. Şu anda bizim takımdan Max ve Tick varmış. O alabilir. O şu anda sıkıntı işte. Oo. Olmadı. Tamam. O şekillere girdim de o. Hop. Hemen giriyoruz. Selamünaleyküm. Basacağım bakayım. Oy buldum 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 buldum. Ya. Yapamadım. Tamam. Tamam. Hoppa. Oy çok güzel buldum ama ben öldüm. Bu nasıl iş? Neyse. Kazandık mı ne yaptık? Ah be yenildik. Tüh lan. Biz niye yenildik?
So many cool brawlers!
O şeyler yüzünden bu Colette sinirlendi. Şu anda Colette oyunu açtı lan. <laughs> Şaka şaka. Hemen bu ara arkadaşlar balkonda oynuyorum. Niye bilmiyorum. Hiç sormayın sizi. Şaka şaka şaka. Şaka. O adamı gördünüz mü? Crow. Crow birleştirmiş şeyi, ne derler lan ona? Bam bam. Öleceğim. Öleceğim. Dur. Bay seni var ya. Barley seni var ya.
Still love you.
Piç var. Piç piç piç. Piç Barley beni öldürdü. O Barley var ya. Küfür içermez arkadaşlar. Kesinlikle küfür içermez. Tamam. O küfürü duydunuz ama neyse tamam. O küfür bir kerelikti ya. Bu çocuklara özel vallahi. Of. Çok oynuyorum. Şu anda biz sıçtık. Abi çok mu oynuyorum ya? Oo, sıçtık ya. Arkadaşlar ben bunu bakın arkadaşlar en iyi seçimimi yapayım mı? Bak izleyin arkadaşlar, bak bak. Mandy aldım. Hem MC Mandy'yi deneriz sizle. Bir de Emz'in kostümünü deneyeceğiz. Bugün hem kostüm deniyoruz hem kasmaya çalışacağız. Yani uzun sürmeyecek video bu. Ama bu ara abone olmayı unutmayın arkadaşlar ya. Bize de bir şey olsun ya, Allah Allah. Tabii bana. Hop. Hayır be. Çok çabuk ölüyorum arkadaşlar ya. Arkadaşlar sizle 3 tur falan atak, sonra video bitsin. Hatta bundan sonra Emz alayım. Bir tek hesaplaşma gerek. Ya da çift hesaplaşma. İkisini gerek. Bir ondan sonra son olarak knockout gerek ve bitirek.
I'm sugar and spice.
Hani kasacağız dedik ama ha başlamış. Kasacağız dedik. Arkadaşlar buralar bu ara bunu işareti yaparlar. Hop hop bam, tamam. Şak. Bali öldün. Oy çok iyi gittik, çok iyi gittik, çok iyi. Aa biz kazanmışız ya. Tamam iyidir, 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 iyidir. Geçelim.
People get a move on.
Oo. Vıçı vıçı vıçı. Vıçı vıçı. Oo. Tüh lan. Şimdi başlayalım. Nerede, nerede, nerede? Emz demiştik değil mi? Neredeydi? Emz, Emz. Ha.
They say she's too wrapped up in herself.
Şöyle DJ 3 Emz yazıyor.
Hashtag haters.
Kim yapmış? Bonji Duck diye birisi yapmış. Super Make kostümü.
Does someone here unfollow me?
Şöyle güzel. Baya baya iyi. Ama çıktı. Bilmiyorum. Öylesine çıktı işte, bilmiyorum. Nasıl çıktı hiçbir fikrim yok ona göre. Arkadaşlar öbür videomda bu ara kamerayı açacağım. Şu anda açamadım, neyse bilmiyorum. Öbür videomda açacağım. Kesinlikle ona göre.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Cehennem ateşi yazmıştı. Nasıl olmuş? Neyse. Ay. Karıştı. Aa, nakat girmişim ya.
I can finally breathe again.
Şok şok şok. Uy, çok güzel. Yıldız atıyor. Şey işte. YouTube.
Time to update my blog.
Tamam. Öldü öldü öldü. Hoppa. Tamamdır. Son tur olsun arkadaşlar. Sonra oynarız. Öbür videodan part 2 yaparım hatta.
Time for a detox.
Şöyle hop hop hop. YouTube Shorts'ta hop arıyoruz baba yaratar. YouTube Shorts'ta bize de kine. Hadi arkadaşlar, dediğim gibi hani abone olup like atmayı unutmayın ve hadi bye bye.
Did someone here unfollow me?
Bye bye arkadaşlar, hadi eyvallah, ben bunu göndereyim YouTube'a, hadi görüşürüz. Aa.